İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Dünyanın birçok yerinde soğuk yaşanırken ılıman bir Fethiye akşamından sizlerle birlikte olmanın mutluluğu ve heyecanı içindeyiz. Bugüne kadar bu ekranda çoğunlukla siyasilerle birlikte oldum. Önümüzdeki seçime kadar da öyle olacak. Bugünse bir güzel insanla sevgili Süleyman BÜYÜKSOLAK kardeşimle kısa süre birlikte olacağız. Hani sevgili belediye başkanımız der ya, herkesin Fethiye için yapacağı bir şey vardır. Süleyman kardeşim de sadece Fethiye'mizde değil, ülkemizde duyurdu adını. Yakında da inşallah tüm dünya duyacak. Avrupa'dan, dünyadan teklifler alıyor şu günlerde. Burada özetlemeyeceğim. Kendisi anlatacak her şeyi. Ama lütfen ayağınızda bir ağrı varsa ekrandan ayrılmayın dostlar. Çaresi hemen burada Fethiye'mizde sevgili Süleyman Büyüksolak'ta. Sizler adına kendisine hoş geldin diyorum. Hoş geldin Süleyman'cığım. Şimdi gerçekten sohbetimiz esnasında gördüğüm kadarıyla iyi bir ürün sundum bu ülkeye. Ama önce senden kısacık yaşam hikayeni, ne yapıyordun, buraya nasıl geldin, onu anlatır mısın Süleyman?
Evet, biz yıllarca çiftçilik yaptık.
Evet.
Çeşitli ticaret hayatında bulundum. Esnaflık yaptık. Bugünlere kadar geldik. Ve geçtiğimiz son 3 yıl içinde de bu ürünümüzü ürettik ve bunu pazarlıyoruz.
Peki yani bunu neden ihtiyaç hissettin de böyle bir şey yapmaya karar verdin Süleyman?
Hep çocukluğumdan beri içimde bir ukde vardı. Yani olmayan bir şey yapıp insanlığa, insanlık adına faydalı bir şeyler yapabilmek, bu şekilde bir iş başarmaktı hayalim.
Evet. Yani çocukluğunda bile böyle bir şey düşünüyordun, öyle mi?
Evet, hep hayalimde böyle bir şeyler vardı.
Evet, evet, evet. Evet sevgili izleyiciler, başta da dedim ki lütfen ayağınızda bir ağrı varsa, topuk dikeni varsa mesela, varis ağrıları varsa buradan iddia ediyoruz. Süleyman'a ben de katılıyorum. Ona inandım, gördüm, hissettim. Lütfen bu ağrıları hisseden izleyicilerimiz programımızı daha bir dikkatli dinlesin. Evet Süleyman'cığım, şimdi bir terlik yapmışsın, önünde duruyor.
Evet.
Bunun montajı nasıl oluyor, neler kullanıyorsun, dayanıklılığı nasıl, insanlara nasıl hizmet verecek?
Şimdi Sayın Celal Bey, şöyle bir poliüretan taban bu.
Evet.
Bu taban dökülürken şöyle bir lema demir parçası.
Evet.
Bu demir bu tabanın içinde koyulur ve dökülür.
İçinde. Evet, evet, evet.
Daha sonra şu gördüğümüz Şu şekilde monte edilir ve şu termo taban da burada göründüğü gibi monte edilir ve toparlanır.
Evet. Evet.
Bu hale gelir.
Evet. Yani şimdi bunu nasıl düşündün Süleyman? Yani ayakla hiç ilgin yoktu, bilmiyordun. Bunu düşünürken, böyle bir şeyi yaparken <laughs> kimlerden yardım aldın veya nasıl düşündün?
Annemde topuk dikeni vardı.
Heh, evet, evet.
Çok rahatsızlık çekiyordu ve annem uzun zaman topuk dikeninden rahatsızlığından dolayı yürüyemez hale geldi.
Hmm. Evet.
İki defa kırdırdı, ameliyat oldu ve tekrar nüksetti.
Evet. Hmm. Hmm.
Ve tekrar ameliyat olmaktan korktu.
Hmm.
Ben de böyle bir şey işte ağrılarla ilgili, ayakla ilgili yapabilir miyim, becerebilir miyiz düşüncesiyle ve bu işe girdik.
Hmm.
Bir 6 ay gibi, bir yıl gibi bir zamanda, uzun bir zaman uğraştık. Ve bunu kafamdan böyle geçirdim ve bunu tasarladık, çalıştık.
Hmm. Yani sebep annen mi Süleymancığım?
Annem oldu, evet. Annem oldu.
<laughs> Yani bir anne, annen bunu yarattı, yanlış olur da annen sebep oldu diyebilir miyiz?
Vesile oldu. Vesile oldu, evet.
Annen sebep oldu.
Evet.
Evet. Şimdi topuk dikenini nasıl tedavi ediyor? Burada bir terlik. Bunu ne yapıyor da tedavi ediyor mesela topuk dikenini?
Şimdi topuk dikeni dediğimiz ayak tabanının altında ayaklarımızı böyle gerdiğimizde plantar fasyede bir tendon vardır ayak tabanının altında.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bu tendonun gerilmesinden dolayı topuk dikeni meydana geliyor ayaklarda.
Oluyor. Evet, evet, evet.
Ve bu terliğimiz, bu ürün ayak tabanını, kasları hareket ettirdiği için plantar fasiye dediğimiz tendonu gevşeterek topuk dikenini kaybediyor.
Hmm. Evet. Hmm. Hmm.
Hiç ameliyatsız, kırdırma işlemi yaptırmadan bu terlik sayesinde Türkiye'de birçok profesörümüz, hocamız üniversitelerden tabii aldılar, sipariş verdiler.
Evet. Evet. Onlar da istiyorlar mı?
Özellikle sağlık personeli çok alıyor benden bu ürünü.
Hmm.
Bu şekilde çok %100 başarılı bir ürün topuk dikeniyle ilgili.
He. Yani kesinlikle diyorsun ki topuk dikenini tedavi ediyor bu.
Kesinlikle %100.
He, he.
%100.
Yani hiç şüphe yok.
Ki kesinlikle hiçbir şüphe yok.
Yani çünkü halkımız internette, ekranlarda görüyoruz.
Evet.
Birçok şaklaban çıkıyor.
Hı hı.
Bir şeyler icat ettiğini söylüyor. Ama o ürün gelince hiçbir şeye yaramadığını hissediyoruz. Biz burada en azından Süleyman kardeşim Fethiye'de yaşıyor sevgili izleyiciler.
Evet.
Bizimle Fethiye yaşamını paylaşan bir arkadaşım. Eğer sizde de topuk dikeni varsa Varis ağrıları varsa lütfen iyi dinleyin. Kesinlikle bunun tedavi olacağına ben de şahidim. Size söz veriyorum. Ve bilhassa topuk dikeninde Süleyman kardeşim çok iddialı sevgili izleyiciler. Şimdi selüter terlik varis ağrılarını nasıl dindirir? Varis ağrılarında başarısı ne kadardır?
Evet. Varis ağrılarını şu gördüğümüz termotaban dediğimiz bu noktacıklar ayak tabanının altındaki sinir uçlarına masaj yaparak vücuttaki kılcal damarların kan dolaşımını hızlandırdığı için bacaklardaki tüm ağrıları, kaslardaki ağrıları ve vücuttaki tüm ağrıları dindiriyor.
Evet. Temas ediyor. Evet. Evet. Evet, evet, evet. Yani <laughs> burada kesinlikle söz veriyoruz. Ekran başında söz veriyoruz. Bu iki hastalığı mutlaka tedavi edeceğiz diyorsunuz değil mi Süleymancığım?
Kesinlikle, kesinlikle %100.
Evet, evet. Peki bu selüter terlik selülitleri nasıl gideriyor? Ne kadar zamanda geçiriyor bunları?
Selülitleri bayanlardaki özellikle bayanların en çok rahatsız olduğu selülit rahatsızlığını düzenli kullanılması halinde günde en az yarım saat.
Evet. Yarım saat bunu giyecek.
En az, günde en az. Hiç vaktim yok diyen ev hanımları veya çalışan bayanlar, hiç vaktim yok diyen insanlar sabah işe giderken 10 dakika, 15 dakika giymesi veya akşam işten geldiğinde 10-15 dakika giymesi, hatta iş yerinde çalıştığı yer hijyenikse ofiste, büroda veya resmi bir yerde, hijyenik bir yerde çalışıyorsa hastaneden olabilir.
Evet. Evet. Evet.
Mesela hastane personeli çok alıyor bize, sağlık personeli.
Evet.
Hijyenik yerlerde kullanabilirler. Günde en az yarım saat, en fazla 2 saat kullanmaları yeterli oluyor. Ve 45 gün gibi, 2 ay gibi sürede bacakları kas yaptırdığı için o selülitleri, portakal görünüm olan görüntüleri %100 yok ediyor.
Yok ediyor.
Bacakları sıkılaştırıyor.
Allah Allah.
Evet.
Ya şimdi 2 yıldır bu işi yapıyorsun.
Selülite de çok başarılı bir ürün.
Tüm ülkeye dağıtıyorsun. Şikayet oldu mu? Hiç geçmedi. Şu bu şeklinde şikayetler de aldın mı Süleymancığım?
Kesinlikle almadım. Yalnız şunu açık söyleyeyim.
Evet.
Şu içindeki demir aksamı, bunlar sulaması yapılıyor. Çeliklemesi yapılıyor yani. Bu çelik çok sert olursa kırılıyor.
Evet, evet, evet. Sert olacak.
Çok yumuşak olursa bu sefer işlevi olmuyor.
Eğiliyor. Evet.
Ve bunun demirin, içindeki demirin aksamının fabrikada bir defa bir ayarında bir arıza olmuş.
Evet.
300 civarında kırılma oldu terliklerde.
Hı, hı.
Onun haricinde ben bu terliği topuk dikeni rahatsızlığından aldım veya
Hı. Evet. Silüet.
varis ağrılarım vardı aldım veyahut da selülitlerim için aldım, iyi gelmedi diye hiçbir tane şikayet almadık. Yani bunun bütün halkımız, vatandaşlarımız
Evet, evet. Yani övgü aldınız mı? Daha sonra aradı mı hastalar?
çok çok aramalarından ziyade bizim sayfalarımız var.
Hı. Evet.
İnternette sayfalarımız var. Sayfalarımıza yorum yazıyorlar. Bu terliği üretenlerden Allah razı olsun diye.
Hı, hı, Bu da paradan öte güzel bir şey değil mi Süleyman'cığım?
Çok güzel bir duygu, çok güzel bir duygu.
Mutlu hissediyorsun kendini. Ha.
Yani ben bu konuda çok rahatım, çok huzurluyum. Ya işimi çok severek yapıyorum. Çok seviyorum.
Evet.
Neden seviyorum? İnsanlar arıyorlar, teşekkür ediyorlar, Allah razı olsun diyorlar. Yorum yazıyorlar müşterilerimiz.
Evet.
Yani olumsuz hiçbir şey yaşamadım Allah'a şükürler olsun bugüne kadar.
Evet, inşallah biraz sonra o adresi de vereceğiz. Şimdi üretim konusu. Tabii ki sen burada yaşıyorsun, bir büyük şehirde değil. Üretimi nerede yaptırıyorsun?
Üretim ve
Yani bunun patentini aldın mı? Bu konularda da bilgi verir misin bize?
İstanbul'da bir fabrikayla anlaştım. Fabrikaya ürettiriyorum. Üretim konusunda herhangi bir sıkıntımız yok.
Evet.
Biz ne kadar talep çok olursa biz fabrikaya o kadar siparişi veriyoruz. Fabrika bize günlük 300, 500, 1000, 1500 üretimde hiçbir sıkıntımız yok. Üretim konusunda sıkıntımız olmaz hiçbir zaman.
Evet.
Ve ürünümüzün patentini aldım. Faydalı ürün model patentimi aldım. İsim tescilimi aldım. Ve Türkiye'de ben bu konuda tekim.
Evet. Ha.
Tek ben üretiyorum.
Yani ikinci bir kişi sizden izin almayınca yapamaz değil mi bunu?
Kesinlikle yapamaz. Yani fabrikamızda benden başka kimse üretemez.
Evet, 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 evet.
Türkiye'de tekim bu konuda.
Evet.
Çok iddialıyım.
Evet.
Bu konuda da yani insanlara, insanoğluna, halkımıza, ülkemize faydalı bir iş yaptığımdan dolayı da çok mutluyum, huzurluyum.
Peki bu terlikler konusunda kadın erkek ayrımı var mı? Herkes kullanabiliyor mu bunu Süleyman?
Sadece ayrım şunda oluyor Celal Bey, renk konusunda. Tabii ki bir erkek beyaz veya kırmızı giymez. Bizde dört renk var.
Ha. Evet.
Beyaz, gece mavisi,
Evet.
kırmızı var. Bir de bal köpüğü rengimiz var. Ve erkekler için de çok talep olduğu için,
Evet. Erkekler daha mı çok müracaat ediyor?
evet, füme siyah renk yaptırdım bir de.
Evet.
5 renk yaptırdık. 5 rengimiz var. Erkeklerde sadece renk konusunda farklı bir talep oluyor.
Yani diğer her şeyi aynı.
Kullanımda, tabii kullanımda herkes kullanabiliyor.
Ha, kadın erkek hiç fark etmiyor.
Bay, bayan herkes kullanabiliyor. Ama ben şunu ne söyleyeyim?
Ha.
Beni arayan müşterilerimizden işte çok teşekkür ederiz. Sağ olun işte bizi bu rahatsızlıktan kurtardınız diyen insanlardan. İşte bizim yapabileceğimiz, sizin için yardımcı olabileceğimiz bir şey var mı?
Ha.
Mesela üniversitelerden hocalar. Ben bilmiyordum mesela, müşteri almış bizden adam veya bayan hocalarımız aradılar beni.
Evet.
İşte patent konusunda, işte sağlıklı ürün konusunda bana çok çok yardımcı oldular.
Yardımcı olmaya mı çalıştılar?
Çok yardımcı oldular. Allah razı olsun hepsinden. Çok teşekkür ederim hepsine, sağ olsunlar.
Evet.
Buradan sesleniyorum.
Evet. Şimdi aldık, biraz önce dediniz ki fabrikadan arızalı çıktı. 300 taneyi değiştirdik dediniz. Garanti verebiliyor musunuz müşterilerimize?
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki ürünümüz garantili.
He.
Zaten kutuya terliğimizi koyduğumuzda, siparişi aldığımızda bu kullanım kılavuzu ve
Evet. Evet. Evet.
Garanti belgesi aynı zamanda.
Anlatıyor. Anlatıyor.
Evet.
Garanti belgemizde şöyle bir şey garanti belgemiz.
Ha.
Hem kullanım kılavuzu, nasıl kullanıldığı, nasıl giyildiği, kaç saat kullanıldığı, bütün bilgilerimiz var burada mevcut. Garanti belgemiz de bu.
Hmm.
7 iş günü içinde hiç deforme etmeden, hiç kullanmadan baktı, tipini beğenmedi, işte modelini beğenmedi, ben bunu giyemem dedi.
Evet. Hmm. Hmm.
7 gün içinde bize iade edebilir.
Evet.
Ediyorlar. Bazen çıkıyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Çok kilolu insanlar oluyor. Ben bundan düşerim diyor. Korkuyor.
Ha.
İade eden oluyor. Arasında çıkıyor böyle.
Evet, evet.
Tabii 7 gün içinde iade garantisi olduğu için de biz tabii hemen hesap numarasını veriyorlar bize. Hesaplarına paralarını yatırıyoruz.
Hmm.
6 ay içinde de eğer giyerken, kullanırken herhangi bir ses, bir gıcırtı, işlevini kaybetme durumunda da ücretsiz olarak yenisini gönderiyoruz.
Hmm. Evet.
Eskisini bize aynı kargoyla geri gönderiyor müşterilerimiz. 6 ay garantili.
Evet, evet, evet. Sizin bu arada diğer ürünleriniz de var. Nasır'a son %100 kesin çözüm diyorsunuz. Nasır iksiri var. Bu konuda da bize bilgi verir misiniz sevgili Süleyman?
Nasır iksirimiz bitkisel, %100 bitkisellerden, bitkisellerin özünden damıtarak hazırladığımız, yaptığımız bir sıvı bir losyon ürün.
Hmm. Evet.
Nasırlar ve yüzdeki benler, sihirler, ellerdeki olan sihirleri,
Hı. Eskiden okurlar falan filan o şekilde geçer.
evet, evet, ayaklardaki mesela nasırlardan çok muzdarip olan çok insanlar var.
Evet.
Çok insanlarla karşılaşıyoruz.
Hmm. Evet.
Facebook'tan olsun, WhatsApp'tan olsun resimlerini gönderiyorlar. İşte biz ilacı gönderiyoruz, kullanıyorlar.
Hmm.
Yani bir hafta 10 gün gibi sürede nasırlardan kurtuluyorlar. Kök hücrelerini öldürüyor, kurutuyor.
Hmm. Evet.
Mesela müşteriler
Oh, aynı o müşteriler tekrar ben iyi oldum diye de resim gönderiyor mu Süleyman?
tabii yorumları yazıyorlar sayfalarımızın altına, resimlerini çekiyorlar.
He.
İşte ayaklarım geçti, nasırlarım geçti diye bize bilgi veriyorlar, teşekkür ediyorlar, seviniyorlar.
Evet.
25 yıldan beri diyor ben nasırım var diyor, kurtulamadım diyor.
He.
Allah razı olsun diyor. Ameliyat oldum diyor, geçmedi diyor, tekrar yükseltti diyor. Tabii o üreyen cinsten olduğu için bazıları ürüyor.
Evet.
Ama bu kök hücrelerini öldürüyor.
Hmm. Evet. Yani bir daha olmuyor yani.
Tamamen kurutuyor, evet. Ve bitkisel olduğu için de vücuda herhangi hiçbir zararı yok.
Bir daha. Yani evet, evet. Bırak parayı, maddeyi, her şeyi. Bunun mutluluğu yeter değil mi Süleyman'cığım?
Sormayın, evet, çok çok büyük.
Yani insanlardan olumlu tepkiler gelince mutlu oluyor musun?
Çok büyük. Çok büyük.
Evet.
Çok mutluyum, evet. Çok mutluyum.
Anneniz sağ mıydı?
Tabii ki sağ.
Anneniz ne diyor?
Annem çok seviniyor ya.
<laughs>
Benim bu halime, evet, çok seviniyor.
Evet.
Çok mutlu, çok huzurlu.
Evet.
Çok büyük bir iş başardığım için de Allah'a duacıyız.
Ama programımız bitmezden önce lütfen şu terliği bir kez daha anlatır mısın? İmalatını değil ama varizi, topuk dikenini nasıl geçiriyor? Onu bir kez daha anlatır mısın sevgili izleyicilerimize?
Kavisli olmasından dolayı ayak tabanının altındaki plantar fasya dediğimiz tendonun gerilmesinden dolayı meydana gelen topuk dikenini Plantar fasiyeyi, tendonu, kasları çalıştırdığı için kemiği yok ediyor.
Hmm. Hmm. Evet. Evet. Evet.
Topuk dikeni, yani oradan çıkan kemik topuk dikeni.
Hmm. Hı hı hı. Evet, evet.
Bunu aslında oradan çıkan, evet diken kemik, oradan bir kemik çıkıyor, oluşuyor.
Esasında kemik değil mi o topuk dikeni dediğiniz? Ha, ha, ha.
Çok büyük rahatsızlık.
Evet, evet.
Yani üzerine basamazsınız.
Evet. Acı çekiyor.
Çok büyük acı.
Evet.
Sabahları özellikle ilk kalktığında
Ben bu ürünü
topuk ağrır. Aşağı yukarı 2 yıl reklam amaçlı, tanıtım amaçlı neredeyse maliyetine sattım Türkiye'ye.
Hmm. Evet, evet, evet.
Yani bütün dağıtımını biz buradan Fethiye'den yapıyoruz.
Evet.
Neredeyse maliyetine sattım. Yani tanıtım olsun, herkes tanısın, bilsin, öğrensin, bilsin diye.
Evet, evet.
Şu anda biraz fiyatlarımızı arttırdık ama
Hı.
yani yine de
Peki fiyatlar hakkında, yani bir ağrıyı çekmektense ben çok yüksek fiyatlar olacağını zannetmiyorum. O konuda da bilgi verir misiniz sevgili izleyicilerimize?
aslında bana hocalarımızın söylediği fiyatın 250 liradan fazla olmasını söylediler bana, yapmamı söylediler.
Hı. Hı hı.
Ama ben bir esnaf olarak kendi bütçemi de, kendi şartlarımı da ülke genelindeki herkesin, her kesimin kullanabilmesini ve çünkü bana çok telefon eden insanlar var.
Evet. İnsanları da değerlendiriyorsun. Evet.
Telefonda işte ya rica ediyorlar. Benim ekonomim iyi değil.
Hı.
İşte taksitle verir misiniz? Tabii taksit imkanımız olmadığı için ne yapıyorum?
Evet.
Fiyat konusunda elimden gelen neyse yardımcı oluyorum.
Hı hı hı.
Şu anda fiyatımız 119 TL kapıda ödeme.
Evet, evet.
Kargo bizden alıyor.
Hı.
Müşteriye mesela Ardahan'a, Kayseri'ye, Doğu'ya, Güneydoğu'ya bile çok sipariş gidiyor bizim.
Kargo da senden mi Süleyman?
Kargo dahil.
He, kargo dahil.
Kargo KDV dahil 119 TL.
Evet. Yani Fethiye'den bir insanımız farzda sipariş etti. Kapıya geliyor. O getirene parayı ödüyor ve terliğimizi alıyor, değil mi? Bu şekilde.
Evet, evet, evet.
He. Kredi kartı ile ödeme var mı?
Tabii ki kredi kartıyla ödeme var ama taksit yok.
He.
Kredi kartıyla tek çekim kredi kartı kullanabiliyorlar müşterilerimiz.
Evet. Peki sevgili izleyicilerimize son olarak söylemek istediğim bir şey var mı Süleyman'cığım?
Tüm halkımıza şunu söylemek istiyorum. Her eve bu üründen bir tane şart.
Evet, evet, evet.
Mesela zat halinizin eşiniz, yenge hanım veya kayınpederiniz, babanız, anneniz, herkes bir tane eve bir tane alsanız, evet, yani evde bir tane olsa herkes kullanabilir.
Evet. Evet. Evde bulundursun diyorsun. Evet, evet, evet.
Sırayla herkes giyebilir yani.
Ya, ama bu çift oluyor değil mi?
Tabii ki çift.
Ha, çift oluyor.
Çift. Ben şimdi onu tanıtım amaçlı getirdim ayrı ayrı.
Ha, tamam. Evet, evet.
Böyle çift oluyor. Çift gönderiyoruz bu şekilde.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum Süleyman.
Rica ederim efendim.
Evet sevgili izleyiciler, bugün programımızın amacı dışında bir program yaptık. Neden?
Siyasileri her zaman görüyoruz, her zaman dinliyoruz onları. Ama bir insan düşünün, topuk ağrısı çekiyor, ağrılar çekiyor, varis ağrıları var ve bunları tedavi eden insan bizim yöremizden, Fethiye'mizden, şuradan günlük başından onu duyurmak istedik. Onu anlatmak istedik. Gerçekten bugün çok mutluyum. Yarım saatlik bir programı yaşadık sevgili Süleyman'la. Ve diyorum ki ben şahidim, kendisine de inanıyorum, gördüm. Ağrı çekmeyin sevgili dostlar. Eğer topuk dikeni varsa, varis ağrıları varsa ve nasıra son diyorsanız ve geçmeyen ağrılarınız varsa, gerçekten broşürde de okudum. Bunların mutlaka geçeceğini söz veriyorum. Geçmedi mi hemen buradan gideriz sizinle birlikte günlük başına Süleyman'a, niye geçmedi Süleyman diye sorguya çekebiliriz kendisini. Ve diyor ki nice hocalar, bu konuda ihtisas yapmış insanlar benden terlik istiyor diyor Süleyman daha önceki sohbetimizde, programdan önce. Şimdi inşallah Avrupa'ya da yayılacak, dünyaya da yayılacak ve bunun güzelliği Fethiye'den bir insanın çıkması, bu konuda çalışması, annesinin bir ağrısı yüzünden bu noktalara geliyor, yıllarca çalışıyor ve 2 yıldır belli bir aşamaya gelmiş. Artık tüm insanların nasırlarını, ayaklarındaki ağrıları tedavi etmenin mutluluğunu, heyecanını yaşıyor. Süleyman kardeşim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Bundan sonra da başarılar diliyorum. İnşallah Avrupalı ortaklarınla birlikte tekrar seninle burada bir program yapmak isterim.
İnşallah.
İnşallah başarırsın.
İnşallah.
Evet sevgili izleyiciler, bir tanıtım programıydı bu. Ama herkesi tanıtmıyoruz biliyor musunuz? Bizim yöremizden bizim insanımız bir terlik bulmuş, tedavi ediyor. İnsanlarımıza yardımcı oluyor. Sevgili belediye başkanımızın dediği gibi Fethiye için herkesin yapacağı bir şey vardır. Bizim Süleyman da, Süleyman BÜYÜKSOLAK tüm insanlığa yardımcı olacak bir terlik icat etmiş. Tekrar ediyorum, başarılar diliyorum. Ve bir başka programda önümüzdeki hafta tekrar sizlerle olmak dileğiyle. Dost kalın, dostça kalın, hoşça kalın sevgili izleyiciler.